Merhaba arkadaşlar, 5. sınıf bilim uygulamaları dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. A bölümü: aşağıda tabloda saf K sıvısının sıcaklığının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. A. Sıcaklığın zamana bağlı sütun grafiğini çiziniz. Sütun grafiği diyor arkadaşlar. Buradaki verileri tablomuza yerleştirelim. Bakın zaman burada verilmiş. Demek ki buraya 0 yazıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 şeklinde yazıyoruz. Şimdi sıcaklıkları yazalım arkadaşlar. Bakın 0'da 10 dereceymiş. Şuraya 10 diyelim. 20, 30, 40 ve 50 şeklinde yazabiliriz. Şu şekilde olacak. 2'de gördüğünüz gibi 20'ymiş arkadaşlar. Şurası. 4'te 30. Bakın şuraya denk geliyor. 6'da 40. Bakın o da burada. Şu şekilde. 8, 10 ve 12'de 50 arkadaşlar. O da bakın burada. Üçünü de buraya çizeceğiz. Ben biraz yamuk oldu ama siz daha güzel cetvelle çizebilirsiniz sınavda. Burada da üçü de 50'ye denk gelecek. Bakın burada 50'ye denk getirdik. B. Yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki boşlukları dolduralım. K sıvısı 2. dakikada, bakın 2. dakikamız burada arkadaşlar, 20 derece sıcaklıktadır. K dakikada kaynamaya başlamıştır. Bakın arkadaşlar 8. dakikada kaynamaya başlıyor. O yüzden buraya 8. dakika diyoruz. 6. dakikada K sıvısı, 6. dakikamız burada arkadaşlar, bakın 40 derece sıcaklıkta. K sıvısının kaynama sıcaklığı, bakın o da burada sabit olduğu değerimiz, yani 50 derece arkadaşlar. K sıvısı 8. dakika ile dakikalar arasında kaynamıştır. Tabii ki bakın burada 12, 8. ve 12. dakikalar arasında kaynamıştır. B bölümü: aşağıdaki kutucuğa basit bir ışın çizimi yapıp mumdan yayılan ışık ışınlarını şekil üzerinde çizerek gösteriniz. Öncelikle ışık ışınlarını çizelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde basit bir ışık ışını çizdik. Mumdakileri gösterecek olursak doğrular şeklinde her yöne göstereceğiz bu şekilde arkadaşlar. Siz de bu şekilde çizebilirsiniz. C bölümü: aşağıda verilen bilgilerden doğru olanın yanına D, yanlış olanın yanına Y harfi koyunuz. 1. Işık bir enerji çeşididir. Doğru arkadaşlar. 2. Ay bir ışık kaynağıdır. Yanlış. Ay ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı bize yansıtır. 3. Kışın elektrik telleri genleşir demiş. Yanlış arkadaşlar. Soğuk yüzünden büzülür olacak.
4. Cam, su, hava opak maddelerdir demiş. Yanlış arkadaşlar. Saydam maddelerdir. O yüzden Y yazıyoruz. Işığın bir kısmını geçiren maddelere yarı saydam maddeler denir. Evet, ışığın bir kısmını geçiren maddeler yarı saydam maddelerdir. Doğru. 6. Isının akış yönü sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Evet, bu da doğru arkadaşlar. 7. Erime donma sayesinde günlük hayatta birçok eşya yapımında yararlanılır. Evet, doğru arkadaşlar. Özellikle metal ve plastik eşya yapımında erime ve donmadan faydalanılır. 8. Taş, tahta, demir blok, beton saydam maddelerdir. Yanlış arkadaşlar. Opak maddelerdir. 9. Işık boşlukta yayılmaz. Yine yanlış arkadaşlar. Eğer böyle bir şey olsaydı güneş ışınları dünyamıza ulaşılamazdı. Çünkü uzay bir boşluk. 10. Erime, süblimleşme, ısı kaybederek gerçekleşen hal değiştirmelerdir. Yanlış. Isı alarak arkadaşlar. O yüzden buraya da Y yazıyoruz. D bölümü. Aşağıdaki cümlelerdeki boşluklu yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Işık boşlukta yayılır arkadaşlar. Yazalım. Işık boşlukta yayılır. B. Isı alarak maddenin boyutlarındaki artışa tabii ki genleşme diyoruz. Hemen yazalım. Genleşme. C. Işık her yöne doğrular halinde yayılır. Hemen yazalım. Doğrular halinde yayılır. D. Opak cismin arkasında oluşan karanlık bölgeye tam gölge denir arkadaşlar. Hemen yazalım. E. Öğle vakti güneş tam tepedeyken oluşan gölgeler kısa olur. Hemen yazalım. E bölümü. Aşağıdaki tabloda verilen ifadeleri ısı ve sıcaklık kavramlarına göre çarpı işareti koyarak dolduralım. Enerjidir tabii ki ısı arkadaşlar. Termometre ile ölçülür sıcaklık. Birimi santigrat derecedir sıcaklık. Birimi joule veya kaloridir ısı diyoruz. Kalorimetre ile ölçülür yine ısı diyoruz. Maddeler arasında alınır verilir yine ısı diyoruz. F. Aşağıda verilen tabloya saydam, yarı saydam ve opak olan üçer madde listeleyiniz. Saydam örnek arkadaşlar su, hava ve cam diyebiliriz. Yarı saydama örnek ilk olarak yağlı kağıt diyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında buzlu cam diyebiliriz. En son olarak da arkadaşlar tabii ki sisli havayı örnek verebiliriz. Opak olana beton, tahta ve mermer diyebilirsiniz. G bölümü. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız. Yukarıda verilen maddelerin hangisi bir ışık kaynağı ile aydınlatılırsa tam gölge meydana gelir? Tam gölge olması için arkadaşlar opak bir madde gerekiyor. Yani saydam olmayan. Bakın burada demir bilye opak yani saydam olmayan bir maddedir ve gölgesi oluşur. Cevabımız 1 numara A şıkkı.
Buzlu cam yarı saydamdır. Yağlı kağıt yarı saydamdır. Cam bardak da saydamdır. Bunların tam gölgesi oluşmaz arkadaşlar. 2. Yandaki ABC maddeleri arasında ısı alışverişi vardır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar ısı alışverişi sıcak olandan soğuk olana doğrudur. Bakıyoruz, A C'ye ısı verir demiş. A C'ye ısı vermez. Çünkü bakın A 50, C 80 derece. O yüzden yanlış. C B'den ısı alır demiş. Yine yanlış. Çünkü C 80 derece sıcak ve B'ye ısı verir arkadaşlar. C, B hem ısı verir hem ısı alır demiş. Bakıyoruz B'ye arkadaşlar, A'ya ısı verir, C'den de ısı alır. Çünkü bakın B A'dan fazla, C'den az. O yüzden doğru. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. A B'ye ısı verir demiş. A B'ye ısı vermez. Çünkü A 50 derece, B 60 derece. Isı sıcaklığı çok olandan az olana doğru olacağı için bu da yanlış arkadaşlar. 3. Yukarıdaki ağacın gölgesi güneşin hangi konumunda kısa olur? Tabii ki güneş en tepedeyken arkadaşlar gölge boyumuz en kısa olur. Yani cevabımız C şıkkı. 4. Resimdeki gözlemci burada ışıkla ilgili neyi kanıtlamaya çalışıyor? Tabii ki bu deney arkadaşlar ışığın doğrusal bir yol izlediğini göstermeyi amaçlar. O yüzden ışığın doğrusal yayıldığı diyoruz. Cevabımız A şıkkı. 5. Yukarıdaki bilgiler aşağıda verilenlerden hangisini ispatlar? 1. Seyahat edilen balonların gaz dolu kısmının ısıtılarak yükseltilmesi. Cam kavanozun metal kapağını açmak için kavanozun ters çevrilerek sıcak su dolu kaba konulması, elektrik tellerinin yazın sarkması. Bunların hepsi de arkadaşlar ısıyla genleşmeden bahsetmiş. Isı veren maddelerin büzüldüğü yanlış. Isı alan maddelerin genleştiği demiş. Evet, cevabımız B şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.